Traveling with me.
Herkese merhabalar dostlar. The Mandalorian'ın ikinci sezonunun ortalarına bizi bir adım daha yaklaştıran bir dördüncü bölümü de geride bıraktık. Aksiyonun oldukça üst düzeyde olduğu, hikayeyi ileri taşımak adına daha keskin adımlar atan ve kendisini aynı zamanda Greef Karga rolünde izlediğimiz fakat gönlümüzdeki yeri her zaman Rocky'deki Apollo olarak kalacak olan Carl Weathers'ın yönettiği yine iyi bir bölüm izledik. Justice League Snyder Cut'ın yeni fragmanının da yayınlandığı bir haftada, ki bu fragmanın incelemesini de hemen şu an yukarıda gördüğünüz link aracılığıyla izleyebilirsiniz. Bir de üstüne iyi bir Star Wars dizisi bölümü izleyebilmek biz geekleri oldukça sevindirdi. Yoda'nın oburluğunun ve şirinliklerinin had safhada devam ettiği bölümümüz, Nevarro gezegenine gemisini tamir ettirmek için iniş yapan Mando'nun ilk sezondan tanıdık yüzler olan Greef Karga, Cara Dune ve Mythrol ile yeniden karşılaşmasıyla başladı. Bu bölümdeki yeni yan görevimiz ise Nevarro'nun güvensiz bölgesi olan kısımdaki bir imparatorluk üssünü yok etmekti. Fakat en önemlisi bu bölümde sonunda hikayeyi gerçekten de ileri taşıyan bir senaryo adımı atılmasıyla bu üssün aslında bir laboratuvar olduğunu ve Bebek Yoda'nın bir donör olarak kullanılıp kanının başka canlılarda kullanıldığını ve hatta belki bu canlıların yaratılmasında rol oynayabildiğini öğrendik. Daha önceden de sözünü ettiğimiz gibi bu tür sahneler bizi yeni üçlemede İmparatorun Snoke'u nasıl yaratmış olduğu sorusunun cevabına hazırlıyor olabilir. Bu türden bir laboratuvarı Star Wars Bölüm dokuz The Rise of Skywalker filminde de izlemiştik. Nevi şahsına münhasır keyifli dizimizin yollarının bu yeni üçlemeyle kesişmesini her ne kadar istemesem de ne yazık ki bu bir noktada gerçekleşecek gibi durmaya başladı. Fakat en azından bu yeni üçlemede tamamen uydurma bir şekilde ortaya atılan mantıksızlıklara açıklamalar getirerek belki de bu garabet filmlerin gözümüzdeki değerinin biraz da olsa artmasına neden olabilir. Kim bilir? Carl Weathers'ı her ne kadar seviyor olsak da iş yönetmenliğe geldiğinde bölümün aksiyon sahnelerinin zerafetten uzakta olduğunu söylemek yanlış olmaz. Özellikle geçen hafta dizinin en iyi bölümünü aynı zamanda en iyi aksiyon sekansları eşliğinde izledikten sonra bu bölümdeki Stormtrooper ve Scout Trooper'larla olan çatışma sahneleri biraz yavan kaldı. Hiçbir şeyi vurmayı beceremeyen Stormtrooper'lara bir de üstüne motorlarını sürmeyi beceremeyip birbirine çarparak ölen Scout Trooper'lar eklenince artık bu sahnelerin bilinçli bir şekilde sadece seyirciyi güldürmek amaçlı çekildiğini düşünmeye başladım. Fakat artık bir klasiğe dönüşmüş olan yukarıdan süper kahraman düşme anının Mando'ya da uygulandığını görmek kesinlikle keyifliydi.
Bölümümüzün kapanışı yine Breaking Bad'deki Gustavo Fring karizmasıyla ortamlara giriş yapan Moff Gideon karakterimizle sonlandı. Bölümün en başında Mando'nun gemisini tamir etmek için orada bulunan kişilerden birisinin aslında bir köstebek olduğunu ve gemiye bir verici yerleştirdiğini öğrendik. Bu nedenle önümüzdeki bölümün hem Ahsoka Tano ile tanışma hem de Moff Gideon'la çatışma sahnelerini içerebileceğini düşünebiliriz. Tabii ki dizimiz hikayeyi ilerletmek adına hiç de aceleci davranmadığı için bunların ikisini de görememe olasılığımız olsa da dizimizi severek izlemeye devam edeceğiz. Evet, The Mandalorian dördüncü bölüm incelememiz şimdilik bu kadar dostlar. Dünyadaki kaotik ortam nedeniyle geleceğe dair kısa süreli planlar yapmanın bile oldukça zorlaştığı şu günlerde kendinize gerçekten de iyi bakmayı, dikkatli ve temkinli olmayı, fakat aynı zamanda The Mandalorian gibi yapımlar sayesinde kendinizi kısa süreliğine de olsa fişten çekerek fantastik diyarların kalbine bırakmayı unutmayın. Önümüzdeki incelemelerde görüşmek üzere.